Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, çok sağ olun. Şimdi sohbete geçmeden Mehmet Bey, sizi bir değerli izleyicilerimize tanıtalım. Bir de sektöre giriş hikayenizi bir dinleyelim.
İsmim Mehmet Demirci. Develi doğumluyum. otuz yedi yaşındayım. beş yıl kadar Kamyoncular Kooperatif Başkanlığı yaptım. HASDEM Lojistik'in babamın olduğu bir şirket. Biz de tabii ki şirketi devam ettiriyoruz.
İkinci kuşak devam ediyorsun.
İkinci kuşak devam ettiriyor.
Kam- kamyonculuktan geliyor değil mi hikaye?
Babam, evet tabii ki babam mesleğidir. Babamız kırk senedir yapıyor. Hemen hemen yirmi yıldır da biz yapıyoruz. Kamyonculuktan, mavinlikten, pazarcılıktan yetişmeyiz.
Evet, alaylıyız diyebiliriz abi.
Yani, yani böyle tepeden inme değiliz. Hani e, alt seviyeden üst seviyeye doğru çıkmış insanlarız.
Yani işin sağda tozunu toprağını yalayıp yutmuşsunuz anladığım kadarıyla.
Tabii ki, tabii ki. Ya zaten artık yeni nesilde bu yok zaten. Arada biz son kuşağız.
Evet.
Şimdi tepeden inme şoförler var. Ha, biz e, çocukluktan gelmeyiz.
Evet.
Babamızdan gördüğümüzle gelmeyiz.
Güzel.
Onun bıraktığı bir emaneti Allah'ın izniyle biz de biraz devam ettirip götürme peşindeyiz.
Peki farklı sektörlerde de hizmetleriniz var değil mi? Önce onların bir hizmet başlıklarını öğrenelim.
Tabii bizim asıl e, şeyimiz nakliye. Ondan sonra servis işlerimiz var. Böyle e, yolcu taşıma gibisinden.
Evet, personel taşıma diyebiliriz.
Yani böyle tabii tabii ki madenlere.
Aha.
Araç e, kiralama işimiz var. Kepçe, loader, eskavatör. Bu işlerimiz var bizim.
Hı hı.
Sondaj işimiz var. E, tankerlerimiz var, sondaj tankerlerimiz.
Güzel.
Faaliyetimiz genelde bu çerçevede.
Farklı branşlarda iyiyiz ama asıl mesleğimiz lojistik.
Yani asıl asıl nakliye, bunlar ek iş mi diyelim? Ek olarak yapıyoruz.
Tamam.
E, belli bir bölgede yapıyoruz.
Peki bu lojistikte nasıl bir sisteminiz var? Onu bize bir teknik olarak anlatın.
Lojistikte şöyle bir sistemimiz var. Biz genelde e, sektörümüzde maden işi yapıyoruz. Maden sevkiyatları yapıyoruz. E, belli başlı fabrikalarımız var. Taş sevkiyatı. Bunlar paletli taşlardan bahsediyor, kaplama taşları. Ama genel ağırlığımız madendir. Yani buradaki maden ocaklarından madenimizi alıyoruz. E, İskenderun, Mersin, İstanbul, Samsun limanlar gibi limanlara sevkiyat yapıyoruz.
Bu işi yapmanız için hani gereken prosedürler neler, resmi konular neler?
Ya şöyle, bu işlerde kamyoncuysan zaten K bir belgesi ister, bizlerde var. T İ O belgesi ister, R bir belgesi ister. Bunun bütün belgelerimiz bizim şirketimizde hepsi mevcuttur.
Güzel.
Yurt dışı dahil.
Peki sizi tercih eden firmalar var.
Evet.
Sizden hizmet alıyorlar, destek veriyorlar size. Onlara bir teşekkürle cümlelerinizi toplayalım.
Tabii ki. Ya bizi tercih eden bütün firmalarımız sağ olsunlar. Hepsi bizzat görüştüğümüz, aile gibi gördüğümüz firmalardır. Hepsiyle zaten yakın temasta olduğumuz için. Mesele iş değil, daha kaliteli, daha böyle olgun bir şartlarda yaptığımız için hepsine teşekkür ediyoruz. Bizi destekleyen bütün firmalara Allah razı olsun diyoruz.
Evet.
Yani hep birlikte büyüyeceğiz inşallah. Niyetimiz de budur. iki bin yirmi beşin sonuna da gelmektense ya daha e, projelerimiz var. Kendimizi büyütmek istiyoruz. Yani ağımızı büyütmek istiyoruz ve de çok kişiye de daha ekmek vermek istiyoruz.
İstihdam yani.
Tabii ki.
Tamam, peki. Ee, ben başta babanıza teşekkür edeyim. Ee, ona da size de hepinize ve çalışan sürücü arkadaşlara kolaylıklar diliyoruz. Kazasız belasız iki bin yirmi beş yılı güzel geçsin.
Teşekkür
Hedeflerinize ulaşın inşallah. Tekrar görüşmek dileğiyle, ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Siz sağ olun.